Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte oda turumu çekiyoruz. Neyse. Hadi o zaman gelin başlayalım. Yine eve taşındık bu arada, biliyor musunuz bilmiyorum ama neyse. Çok heyecanlıyım bu arada. Neyse başlayalım. Şimdi buraya böyle resim eşyalarımı falan koydum. Gözükmüyor ama neyse. <laughs> Sonra böyle bir tane palet koydum. Paletimi koydum. Şöyle biraz resim yaptığım için biraz kirlendi bu arada. Neyse böyle raflar astım. Sonra yine akrilik boya aldım. Çok güzel, bayağı beğendim. Almanızı tavsiye ederim. Sonra fırçalar falan koydum şuraya. Bu kadar. Altına da resim yaptığım bir tane tablom var. Bir bilmediğim bir tutacak var. Bunun adını bilmiyorum. Evet, şimdi buraya geçelim. Bir tane kütüphane var. Beyaz Ikea'dan aldım. Neyse. Çok güzel bence. Neyse, defterlerim var. Şu şekilde alayım. Böyle ay yere düştü. Neyse. Şimdi bir tane kalpli defterim var. Ajandam var ve bir tane de papatyalı bir defterim var. Sonra üst tarafta okul kitaplarım var. Altında cetvellerim ve cüzdanım var. Sonra tabletim ve tablet kalemim var. Bir tane de saatim var. Akıllı saat. Sonra valizim var. Valizimin içinde de 3-4 tane çantam var. Hiç hepsi için boş. Sonra bir tane böyle tane çantam var. Bu da okul çantam. İçinde bir tane çok güzel bir kalemim var. Sonra iki tane çok güzel suluğum var. Ben bunu bayağı seviyorum. Neyse. Yatağıma geçelim. Yatağımı değiştirdim. Biliyorsunuz ki eski evimde değişikti. Neyse burada böyle bir tane yastığım var. Deniz yıldızı şeklinde. Bir tane telefonum var burada. Telefonum bu arada boncuk taktım. Çok güzel oldu bence. Neyse. Sonra buraya geçtim ve çalışma masam var. Burada çok güzel.
Bir tane raf diyorum ya, kütüphane diyorum, yanlış diyorum hepsini, neyse. Pano aldım şu şekilde, defterim falan, kalemim, suluğum. Şöyle bir tane takvimim var. Panoya asıyorum. Işığım, laptopum ve bir tane de kalemim var. Ev kalemim, evde kullandığım kalemim. Sonra burada bir tane ne denir, dolabım var. Böyle açık bir dolap. Bu sene bunu kullanacağım. Böyle kıyafetlerim var ve çantam var. Neyse, benim odam bitti. Bay bay.